Savundun. Savunmadım. Menderesleri savunmadı. Sen savundun. Terbiyesiz.
Bu.
Savunmadım. Çıkar göster.
İlk defa sound gibi.
Nasıl ya? Aa! Nasıl ya?
Nasıl ya?
Abi öyle bir tarikata denk geldim ki içeride işemeli sıçmalı ayım vardı. Böyle bir yuvarlak yapmışlar. Habire işiyorlar sıçıyorlar. Kendimi zor kurtardım.
Helal olsun.
3, 2, 1 bitirişi. Bu rapim iyi ve bitirici. Popüleriz gibi gibi göremedim.
Kafesimiz.
Elin amını sikerim. Elini indir amına kodum mu bu mouse'u kafanı gözünü yararım senin.
Kurtar beni Leyla. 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 Beni bana sor Leyla. Kurtar beni Mevla. Leyla. Leyla. Hadi tamam şimdi alıyor kaydı. Oyna oynat. Sen freestyle yapabiliyor musun? Yok abi.
Aynen.
Yapacağım. Dinle.
Umarım.
Dostum senin sesin çok az geliyor. Biraz konuşsana bir. Sebebi neydi ki Johnny?
Dedim de.
Merhaba arkadaşlar. Hakikaten.
Namussuz PKK'ya biz de kaldığı yerden devam edelim güzel kardeşlerimizin.
Çok
Ya Resulallah sen bu ibnelerin hepsinin götünü boz. Hepsinin götünde basurla oturmaktan men eyle, yan yan otursunlar sikik ibneler. Sen bunların karılarını felç eyle. Sen bunların karılarının am deliklerini iptal eyle ya Resulallah. Götten doğum yapsın pezevenkler. Sen bunların domateslerinin hepsini bunların tarlalarında patlıcandan, acurdan başka sebze meyve nasip eyleme ya Resulallah. Sen bunlardan her ikinci çocuğu maymun, üçüncü çocuğu merzifon cinsi bir eşek eyle ya Resulallah. Sen bunların ocağına ateşlerin en büyüklerini ver ya Resulallah. Sen bunların ocağını batır, sen bunların sikini kaldırma, sen bunların götlerini boz ya Resulallah. Bunlar ne olduğunu şaşırsın. İmana gelsin, secdeye gelsin bu pezevenkler. Sen bunların içine ışık verme ya Resulallah. Sen bunların aldığı malları yak, viran eyle, sele suya nasip eyle.
Ay. Bir de şey vardı.
Bu nasıl küfürdür arkadaş? <laughs>
Şimdi sana bir de bu efsaneyi açayım ben. Dur şimdi.
Bu nasıl küfürdür arkadaş? Var ya Özgür'üm.
<laughs> Biliyorum biliyorum.
<laughs> Of. Ne zaman dinlesem hep gülerim ya. Garibanlar olarak <laughs> sunucunun ismine bak abi. Oyna oynat.